Diyarbakır'da kuyumcu vurgununda 2 gözaltı. Diyarbakır'da 138 vatandaşı toplamda 20 milyon dolandırdığı tespit edilen 6 şüpheliden ikisi Ankara'da gözaltına alındı. Alınan bilgilere göre, Diyarbakır'da müşterilerinin güvenini kazanıp emanet olarak yüklü miktarda altın, döviz ve Türk lirasını alarak kayıplara karışan kuyumculara yönelik, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'nün ekipleri, detaylı çalışmaları neticesinde, Bağlar ve Kayapınar ilçelerinde faaliyet gösteren 3 kuyumcu iş yerini işleten 6 şüphelinin, 138 vatandaşı toplamda 20 milyon 80 bin Türk lirası maddi kayba uğratarak kaçtıklarını tespit etti. Soruşturmayı detaylandıran Diyarbakır polisi, 6 şüphelinin kimlik bilgilerine ulaşarak operasyon için düğmeye bastı. Şüphelilerden E, G ve Ö, G, Y Ankara'da bulunduğunu belirleyen ekipler, başarılı operasyonla 2 Haziran 2022 günü yakaladı. Yakalanan iki şüphelinin soruşturma çerçevesinde Diyarbakır'a getirileceği ve diğer şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmaların titizlikle devam ettiği öğrenildi.